Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tavuk sote hazırlıyorum. Kolay, pratik, lezzetli. Hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir tencere ocağımıza alalım. Etlerimizi içerisine boşaltalım. Ben bir tane tavuk göğsü kullanıyorum. Ara ara karıştırarak kavuralım. Öncesinde tabii ki şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave yaptım. Tavuğumuz güzelce kavruldu. Bu şekilde kavurmaya dikkat edin. Hemen şimdi bir tane soğanı doğradım. Yemeklik olarak ilave yapıyorum. Şöyle soğanımla bir iki dakika kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağımı da ilave yapıyorum lezzetli olması için. Hemen yeniden karıştırıyorum. İki diş sarımsağımı da ilave yapıyorum. Bir tatlı kaşığı salçamız var. Salçamı da şöyle kenarda güzelce kavurarak içerisine ilave yapacağım. Bir tane kırmızı biber, iki tane yeşil biberim var. Onları da doğradım. İlave yapıyorum ve yeniden kavurmaya devam ediyorum. Bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biberimi de ilave yapıyorum. Yeniden şöyle güzel bir karıştırıyorum.
Bir tane domatesin kabuklarını soydum. Doğradım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Onu da ilave yaptıktan sonra yine şöyle bir çevirip karıştırıyorum. Tuzunu hemen ilave yapıyorum. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre size bırakıyorum. Benim salçam biraz tuzlu olduğu için bu kadar yeterli olacaktır. Hemen yemeğimin suyunu veriyorum. Şöyle kaynar su ilavesi yapıyoruz mutlaka. Bir bardak su ilave yaptım. Bu şekilde seviyorsanız eğer daha su koymaya ilave yapa, yapmayabilirsiniz. Ama bizim evde biraz daha e, sulu sevildiği için ben birazcık daha su ilavesi yapacağım. Evet, tenceremin kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi kontrol ediyorum ve on dakikada yemeğimiz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen ocağımı kapatıp dinlendiriyorum. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.